Merhabalar, ben Alparslan Berat Özdemir. Heraklet'te siber güvenlik analisti olarak çalışmaktayım. Günümüzde sosyal medya hem kişisel hem ticari amaçla oldukça yaygın kitleler tarafından aktif olarak kullanılan bir platform. Fakat gerek siber güvenlik farkındalığı eksikliği, gerekse bir anlık gafletle yapılan hatalar sonucu oldukça fazla sayıda hesap çalınması vakası ortaya çıkıyor. Bugün sizlerle en popüler sosyal medya platformu olan Instagram hesaplarının ele geçirildiği durumlarda bu hesapların nasıl geri alınabileceğinden ya da ele geçirilmeden önce neler yapabilirsiniz bunlardan bahsediyor olacağız. Bahsedeceğimiz konu başlıkları: parolamı unuttum seçeneğinin denenmesi, hesabın bağlı olduğu e-posta adresinin üzerinden neler yapılabilir, Facebook ile hesap nasıl geri kurtarılır ve Instagram'la nasıl iletişime geçilir, bunlardan bahsediyor olacağız. Aynı zamanda hesabınız ele geçirilmeden önce alabileceğiniz tedbirler nelerdir, bunları konuşuyor olacağız. Öncelikle hepimizin bildiği ve en yaygın yol olan parolamı unuttum seçeneğiyle başlayalım. Bu seçenek çok basit gibi gözüküyor ve çoğu zaman da başarılı bir sonuç elde edilemiyor. Fakat hem denemesi çok kolay hem de eğer başarılı olursa çok hızlı bir şekilde sonuca ulaşılabildiği için her zaman ilk denememiz gereken yoldur. Herhangi bir hesaba erişiminizi kaybettiğiniz zaman ilk olarak parolamı unuttum, yani Instagram üzerindeki giriş bölümünde olan hesabınıza erişemiyor musunuz diye bir buton var. Bu buton üzerindeki yöntemi izlememiz gerekiyor. Bazı durumlarda hesap gerçekten de ele geçirilmemiş, yani aslında hiç hacklenmemiş olabiliyor. Sadece kullanıcı parolasını kaybetmiş olabiliyor. Bu tarz durumlarda bu yöntem sorunu çözebilmekte tek başına. Eğer parolamı unuttum yöntemi işe yaramazsa, yani parolamı unuttum dedik ve hesabımızı geri kurtaramadık. Bu durumda ne, ne yapmalıyız? Erişimi kaybedilen hesaplarda ilk yapılması gereken, eğer bu yöntem işe yaramadıysa ikinci yapılması gereken şey o hesabın bağlı olduğu e-posta adresinin gelen kutusunun kontrol edilmesidir. Çünkü hesabın bağlı olduğu e-posta adresinin gelen kutusuna Instagram'ın güvenlik ekibi tarafından atılan e-postalarla hesabın başına neyin geldiği hakkında çok ciddi ipuçları elde edebiliyoruz. Bunlar nelerdir? Mesela hesabı farklı bir konudan giriş yapıldığı zaman Instagram güvenlik ekibi size bir e-posta gönderiyor. Farklı bir konudan giriş yapıldı. Ya da hesabınızın e-postası değiştirildi. Hesabınızın kullanıcı adı değiştirildi. Yani eğer gerçekten ele geçirme durumu varsa ve saldırgan e-postayı değiştirmişse, kullanıcı adını değiştirmişse bu tarz durumlarda gelen kutusuna gelen e-postalarla hesabınızın yeni kullanıcı adının ne olduğunu ya da yeni e-postasının ne olduğunu görebiliyoruz. Hatta eğer hesabın ele geçirilmesi üzerinden çok fazla vakit geçmemişse ve saldırgan e-postayı değiştirmişse Instagram tarafından gönderilen e-posta değişikliği bağlantısından bu değişikliği geri alabiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde hesabınızı Eğer e-posta değiştirilmişse ve Instagram'ın güvenlik ekibi size bu, bu durumu haber veren bir e-posta göndermişse, gelen kutusundaki bu e-posta içerisinde verilen bir bağlantıdan hesabınızın e-posta değişikliğini çok hızlı bir şekilde geri alabilir, hesabınızı kurtarabilirsiniz. Diyelim hesabınızı e-postadan kurtarmak için çok geç kaldınız. Kazara bu postaları silmiş olabilirsiniz ya da hesabın çalındığını çok geç fark etmiş olabilirsiniz. Bu durumda Instagram'ın size attığı kurtarma bağlantısının süresi dolmuş olacağı için bu yöntem işe yaramayabiliyor. Ne yapılabilir? Alternatif olarak eğer Instagram hesabınızı bir Facebook hesabına bağladıysanız Instagram'ın Facebook ile giriş yap özelliğini kullanarak hesabın bağlı olduğu Facebook hesabından Instagram hesabında oturum açabilir ve hesabınızı kolay bir şekilde geri kurtarabilirsiniz. Diyelim hesabınıza Facebook'la bağlanmışsınız. E-postalardan da bir şey çıkmadı. Parola unutma yöntemi de bir işe yaramadı. Bu durumda ne yapacağız? Bu durumda geriye kalan tek seçenek Instagram'la iletişime geçmektir. Instagram'la iletişime geçmek için daha önce çalınan hesapla oturum açtığınız bir mobil cihaz üzerinden yine parola unuttum seçeneğini işaretleyerek, yani hesabınıza erişemiyor musunuz seçeneğini işaretleyerek aynı parolayı sıfırlar gibi ilerliyorsunuz. Fakat orada farklı bir seçenek seçiyorsunuz. Bu e-posta adresine ya da telefon numarasına erişemiyorum diye bir seçenek var orada. Bu seçeneği seçtiğiniz zaman Instagram size sizinle iletişim kurmak için yeni bir e-posta adresi soruyor. Siz bu e-posta adresine halihazırda erişiminizin olduğu, tercihen hesabın eskiden bağlı olduğu e-posta olabilir. Girdiğiniz zaman Instagram size kimliğinizi doğrulamanız için talimatlar içeren bir e-posta gönderiyor. Bu e-posta içerisinde yer alan talimatları uygulayarak size gelen maile cevap verdiğiniz takdirde Instagram hesabınızın kimlik doğrulamasını incelemeye alıyor. Eğer kimlik doğrulaması başarılı bir şekilde sonuçlanırsa Instagram ekibi hesabı sizin tarafınıza geri iade ediyor. Bu doğrulama yöntemlerinde sizden fotoğraf isteyebilirler, video isteyebilirler, hesabın size ait olduğunu kanıtlayacak herhangi bir kimlik vesaire gibi belgeler isteyebilirler. Bu belgeleri Instagram'a fotoğraf çekerek size gelen maile yanıt, yanıt olarak şekil, yanıt olacak şekilde gönderiyorsunuz. Bu şekilde inceleniyorlar. Peki hesabım henüz ele geçirilmedi ama hesabımı daha güvenli bir hale getirmek istiyorum. Ele geçirilmesini istemiyorum. Hesabımı nasıl daha güvenli bir hale getirebilirim? Biraz da bundan bahsedelim. Öncelikle yapabileceğiniz en iyi şey hesabınızdaki iki adımlı doğrulama özelliğini aktif etmektir. Yani Two Factor Authentication olarak geçiyor İngilizcesi. Bu özellik hesabınızın parolasını bilen herhangi bir insanın bile telefonunuz olmadan hesaba erişmesini imkansız hale getirmekte. Hesabınıza giriş yapmaya çalıştığınız zaman Instagram sizden S M S ile onay almaya çalışıyor ve eğer hesabınızın parolası ele geçirilmiş olsa dahi telefonunuza sahip olmadıkları için hesabınıza giriş yapamıyorlar. Bunun dışında Instagram hesapları en çok kötü niyetli kişilerin Instagram'ın giriş sayfasının birebir klonunu yaratması şeklinde gerçekleşiyor. Instagram'ın girişinin birebir aynısını yapıyorlar ve size bir şekilde bu sayfaya kullanıcı bilgilerinizi girmenizi sağlamaya çalışıyorlar. Size bir link atıyorlar ya da zararlı bir bağlantı oluyor internette. Siz buna kazara tıklıyorsunuz ve karşınıza Instagram'ın giriş sayfasının aynısı çıkıyor. Sizden oturum açmanızı istiyor. Siz buraya Dolayısıyla parolanızı verdiğiniz anda bu bilgiler saldırgana gidiyor ve hesabınız bu şekilde ele geçiriliyor. Bu yüzden Instagram'ın giriş sayfasının aynısı olsa bile ziyaret ettiğiniz web sayfasının adres bölümünden sayfanın Instagram'a ait olduğunu doğrulamanız gerekiyor. Emin olmadığınız sayfalara kesinlikle kullanıcı giriş bilgilerinizi vermemelisiniz. Başka bir yöntem ise her zaman güçlü parolalar kullanmaktır. Yani asla kolay, zayıf, tahmin edilebilir parolalar kullanmamalısınız. Bu tarz parolalar kullanırsanız parola deneme saldırılarında parolanızın kırılma süresi çok kısa oluyor. Yani herhangi bir saldırgan sizin parolanızı kırmak istediğinde sizinle ilgili kişisel bilgilere sahipse bunları kombinasyon, bunların kombinasyonlarını parola olarak hesabınıza deniyor. Ve eğer siz parolanızda telefon numaranızı, adınızı, soyadınızı, doğum tarihinizi kullandıysanız hesabınız kolayca ele geçirilebiliyor. Aynı parolayı birkaç farklı yerde kullanmaktan kaçının. Yani Instagram'a üye olduğunuz parolayla İnternette bir foruma üye olduğunuz parola kesinlikle aynı olmasın. Bunun sebebi de sizin üye olduğunuz o forum hacklendiği zaman veri tabanı ele geçirilirse mesela sizin oraya üye olduğunuz parola internete sızmış oluyor. Kötü niyetli, kötü niyetli kişiler bu veri tabanlarından sizin sızmış olan parolanızı bularak Instagram hesabınız üzerinde bu parolayı deneyerek hesabınıza erişim sağlamaya çalışıyorlar. Ve eğer siz aynı parolayı kullandıysanız hesabınız hacklenmiş oluyor. E-posta güvenliği ayrı bir konu zaten komple. Eğer bir e-posta hesabı hacklenirse o e-postaya bağlı olan bütün hesaplar hacklenmiş gibi bir şey oluyor. Bu yüzden her zaman e-posta hesaplarınızı çok iyi bir şekilde korumalısınız. Burada bahsettiğim iki adım doğrulama özelliğini falan e-posta hesaplarınızda kullanmanızı tavsiye ederim. Daha fazla bilgi almak için aşağıda yer alan iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Hepinize güvenli günler dilerim.